Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yanımda yine arkadaşım Ela var.
Merhaba.
Evet, bugün yine sürpriz paket açılımı yapacağız. O zaman başlayalım. Ben kesiyorum.
Tamam.
Evet, paketlerimizi aşağı şey yapalım. Arkadaşlar dört tane paket var. Evet, iki, iki tanesi ben, iki tanesini Ela şey yapacak. Evet, açıyorum. Arkadaşlar şey yaptığım için, yapıştırdığım için açamadım. Ha, evet. Zor da olsa açtım. Arkadaşlar bir saniye. Evet. Evet, şimdi döküyorum. Bir tane bonusumuz vardı. Bonusu kime sayalım? Sana mı bana mı?
Tamam.
Tamam. Ee, o zaman böyle oldu. Tamam. Bunu ben alıyorum o zaman.
Tamam. Bunların ikisini de ben açayım.
Bu ikisi de sana. Evet, ilk Ela açsın.
Evet, bakalım içinden ne çıkacak. Ee, içinden bir tane toka çıktı.
Cırt cırtlı toka çıktı.
Evet. Bir tane lol bebek çıktı. Bir de deniz kabuğu çıktı arkadaşlar. Şöyle.
Evet, şöyle koyalım arkadaşlar, bunları da dizelim. Evet, şimdi ben diğerini açayım arkadaşlar. Evet, açıyorum. Bu neydi? Gerçekten unuttum çünkü bir hafta önce falan hazırladık.
Ben de.
O zaman da video çekmedik. Oyun oynadık biraz. <laughs> Arkadaşlar açamıyorum. Yırtacağım. Evet. Bir tane böyle baykuş çıktı mandallı. Meşhur şeyimiz. Evet. Bir tane daha böyle sarı çıktı bu sefer. Sonra bir tane de arkadaşlar o olmazsa olmazımız sevimli tatlış bir donat. Tabii ki de bunun da yapımı.
Videoda var. Yani pardon, YouTube kanalında var.
Evet. Evet, şimdi sen bunu aç. Evet.
Bunun içinden de bir lol bebek çıktı arkadaşlar. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Çok tatlı.
<laughs> Evet, burada bir tane de bonusumuz vardı. Evet, gördüğünüz üzere. <laughs>
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Elanur Ozan.
Evet, e, açıklama linkini de eklerim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve
Abone olmayı unutmayın.
evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.